Selam Canikolar. Bugün birlikte ne oynuyoruz?
Bugün birlikte Escape the Pizza oynuyoruz.
Allah'ım nerelerden kaçacağız gene? Escape the Pizza, pizza, pizza sever misin?
Ee, çok severim ama nimeti basmayalım. Yerde çünkü.
Ay kurban olurum ben sana. Şimdi Canikolar, bu arada yüz K olmaya o kadar az kaldı ki sizin böyle Canikolar yüz K olmaya çok az kaldı. Ha gayret, ha gayret, yüz K'da çok güzel sürprizler bekliyor. Evet hadi başlayalım. Pizza nimete basmayalım. Evet dediğin gibi buradan gideceğiz herhalde. Ne diyor? Turn back now. Arkanı dön diyor. Arkamı döndüm. Arkamı dön diyor. Yanlış yere mi gidiyoruz? Allah! Kafatasımı pişiriyorsunuz. Aa, buradan mı gideceğiz? Şu dü- düğmeye bas. Basar mısın düğmeye? Aa, ayrı ayrı mı yapıyoruz?
Aa.
Tamam. Ben de bastım düğmeye. Huu, bir yerlere gidiyoruz. Evet Berat. Yarış başladı Berat. Evet. Allah, kafamıza bir şeyler.
Allah, bunlar ne?
Vallahi bizi pizza yaptılar ya. Bir şeyler, kafamıza bir şeyler atılıyor. Evet hızlı bir şekilde gidiyorum. Evet. Kız düştü, ben düşmedim. Kız düştü, ben düşmedim. Evet ben çok iyi gidiyorum. Helal olsun bana. Şu anda bir tebriği hak ettim.
Helal olmasın sana.
Bu arada efsane like atıyorsunuz. Destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet devam edelim. Hop buradan. Hop buradan. Hop buradan. Buradan. Hop buradan. Evet. Allah ne diyor? I can see you. Beni görüyormuş. Beni nereden görüyorsun? Aa. Sen aa başına bak, tipe bak Allah aşkına, beni niye kovalıyorsun? Benimle, benimle pizza mı yapacaksın? Ne konuşacağımı da bilmiyorum. Berat pizza... Allah seni ne yapmasın? Tipe bak. Bu ne? Arkadaş bu ne ya?
Abi adam havada yakaladı.
Bak şimdi koş. Koş Niko, koş Niko, koş Niko. Uzaktan koş. Uzaktan, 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 uzaktan. Uzaktan koş, uzaktan koş. Hiç arkana bakma. Hiç arkana bakma. Arkana sakın bakma. Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Hop. Hadi bakayım. Gelsene.
Niko beni bekle.
Gel hadi gel, bak ne yapıyorum ben sana, gel. Oo Bero da geldi. Hadi Bero. Hadi Bero.
Aynı anda düştük.
<laughs> Bero buraya değil ya.
<laughs>
Yanlış yere zıplıyorsun. Hadi Bero. Hoppa. Bero sen nereye gittin? Ha Bero geldi. Oo Bero'nun çakallıklarına bak. Ama çakallık işlemez bize. Biz ölüyoruz zaten.
Aynı yerde ölüp ölüp duruyoruz.
Şimdi hadi kendimizi geliştirdik. Üçüncüye zıplayabiliriz artık. Hop ben kendimi geliştirdim. Hoppa Bero. Sen bu işi bilmiyorsun Bero. Allah.
Bekle Niko.
Niko beklemez Niko. Gider Niko. Hadi bakayım.
Hain Niko.
<laughs> Hadi noob izliyoruz arkadaşlar. Evet. <laughs> ee, on üç milyon saat sonra. Evet, Noob geliyor, görüyorsunuz. Evet, hadi bakayım Noob. Noob.
on üç milyon kaç gün sen biliyor musun?
Noob. Düzgün gidersen oradan at. Bak Noob hadi. Hadi Noob. Evet, çok güzel Noob. Hadi. Hop, Noob'u görüyorsunuz. Hadi bakayım. Sen gelirsin artık ya, o kadar da değil yani.
Ya hadi.
Tamam hadi bekliyorum, hadi gel. Gel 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 gel. Oradan bir düşersen yuh derim sana. Evet. Evet, koş koş koş. Tepemize bakalım. Bazen böyle çattırık çutturuk bir şeyler geliyor.
Ne yapıyorsun işte? Abi hazır mı?
Hacı abi. Ha gelsene gelsene gelsene. Hadi gel gel. Gel buradayım hadi. Fazla atar yapma Berat. Gelir melir şimdi.
Ha, evet.
Buralar nereye? Şey mi yapacağız biz? Aa bura. Berat işiyor mu, ne yapıyor?
Bakma. <laughs> Bakma.
<laughs> Tamam. Mecbur onun yanına gideceğiz ya. Allah, buraya örümcek ağlı mağlı bir şeyler yapmışlar. Allah.
Adamın ağzı kaçıyor.
Oo!
O ne öyle ya?
Berat çok tehlikeli. Berat inanılmaz tehlikeli.
O, o örümcek miydi?
Vallahi bilmiyorum. Örümcekten aşçı mı olur? Aa bu kız ölmedi. Öldü. Ah. Baksana insanlara ne yapmışlar. Berat hızlı gidiyorsun bak, söyleyeyim sana. Hop. Buradan tepeme çarpar mı acaba? Ay. Berat şu anda o kadar tırsıyorum ki nereye gittiğimi bile bilmiyorum.
Ya öldüm.
Ber Aa buradan nasıl geçeceğim?
Ha, bekle beni, ben taktik vereceğim. Beni bekle.
<laughs> Geçtim. Bu demek ki böyleymiş.
<laughs>
Berat da beni kandırıyor. Taktik verecekmiş. Evet şuradan şöyle.
Ama abi ben takılmıyorum. Ha, yukarıdakine takıldım.
Tamam, siyahlara basmamamız gerekiyormuş ya. Allah'ım nuplukta.
Ama Niko hani senin iki gün sürer. Ha.
Benim sürer. <laughs> Benim uzun sürer Berat. Sen her türlü gelirsin. Şuradan şöyle. Hop buradan böyle. Hop buradan böyle. Ya baştan niye söylemiyorsun? Allah en sevmediğim Berat. Ben burayı ben burayı zaten yapamam yapamam.
Niko beni bekle.
Ben buraları yapamıyorum biliyorsun beni. Ben böyle şeylerde usta değilim. Allah'ım ne oluyor bana? Allah'ım çok iyi gidiyorum. Berat çok iyi gidiyorum. Allah! Buradan bir düşersem ağlarım. Buradan bir düş... Allah! Ay, iyi fazla düşmedim. Allah'ım ne oluyor bana? Ben böyle şeyleri yapamam normalde. Allah! Evet çok iyi gidiyorum. Evet. Noob gelmeden kaç. Ah düşüyorum. Aa, ödüm patladı. Evet Noob geldi yetişti bana ya. Ya şu Noob var ya. Allah. Allah. Yürü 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 Niko, yürü Niko. Evet. Up. Up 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 up.
Yukarı.
Yani yukarı demek. <laughs> Ya ne kadar güzel İngilizce biliyorum. Ne diyor burada? Buralarda bir şey var mı? Yok. Ne diyor? Get to vent. Vent neydi ya?
Ben bunun üstüne çıkarsam güvende olur muyum acaba? Gelebilir. Ah, geliyormuş. Güven.
Get to vent.
Tamam.
Vent. Hatırlamıyorum.
Bak bunu böyle trolleyeceğim. Gel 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 gel.
Masanın üstünden çıkıyor.
Tamam gel. Çıkıyor çıkıyor. Terbiyesiz her yerden çıkıyor. Vent diyor. Vent vent. Vent vent vent. Ya burasıdır kesin.
Ya bekle beni.
Ha.
Ben seni bekliyorum.
Ama oyun boyunca da sürekli bekle beni bekle beni. Ama yeter ama ya. Ah ben de düştüm. <laughs> Ben de düştüm.
Ama yok böyle bir şey.
Evet. Evet. Vaa! Ah dur dur sakin ol. Tamam çok güzel. Allah ben ya ben parkurcu oldum.
Ya
Vallahi parkurcu oldum. Şu ışık kapanıyor mu? Kapanmıyor. Hop. Buradan nereye? Şöyle zıplasam. Sonra burada bir şeyler var. Garip garip işler. Garip garip işler. Ama Niko bu işi geçer gider yani. Evet. Allah! İskeletor. Find the crowbar. Crowbar'ı bulmamız lazımmış Berat. Crowbar. Nereden bulacağız? Berat crowbar. Berat buldun da söyle. Aa, ya sen var ya. Ver şunu.
<laughs>
Ver şunu. Nasıl alacağım ben bundan?
Bye bye Niko, goodbye.
Ve lan ver crowbar'ı. Kafayı yedi bu.
Goodbye Niko.
Berat nasıl alacağız crowbar'ı?
Üstüne basacağım crowbar'ı.
Ha, dur lan bir kıpırdama. Çocuğum kıpırdama, yanlış yerlerine basıyorum dur. Ya ha aldım.
Niko animasyon çok güzel.
Evet evet animasyon çok güzel. Bero, Bero gitti ya. E crowbar'ı aldık. Niye açmıyor?
Kapının o tarafına geç.
Ya.
Animasyon çok güzel.
Evet çok iyi be. Çok iyi be. <laughs> Allah'ım kollarım yamuldu biraz ama olsun, o kadar da olacak yani. Evet şu anda çok güzel gidiyoruz. Allah yukarılarda ama çok uzun ya burası. O kadar bekleyecek miyim şimdi ben en tepeye kadar?
Evet.
Çok saçma. Ben ne yapsam acaba? E, e, videoya like attınız mı? Videoya like atın. Geldi. Oha. Sevmediğim yerler. Ha Bero'nun kafasını görüyorsunuz ha. Hadi bakalım Bero. Geç Bero. <laughs> Bak böyle Bero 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 böyle. Bero böyle değilmiş ya. <laughs> Hadi Bero. Hadi Bero yapabilirsin. Ah geçtim. Ha buldum ben taktiği Berat. Buradan git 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 git. Evet. Hadi. Geçtim.
Hep yan taraftan git.
Oh. Vallahi geçtim Berat. Aha Berat. Berat bunlar ne? Bir şeyler. Oha Berat'a bak. Berat ta yukarılara çıkmış ama ya. Hiç beklemiyor bu çocuk beni.
Aa doğrandım.
Doğranırsın tabi. Ben de doğrandım Berat.
Oh.
Berat beni de doğradılar Berat. Aha.
Benim yüzümde ama kan var.
Oha. Oha, kafa düştü kafa. Kafa düştü az önce bana. Berat sen niye bu arkaya kadar gelmedin? Sen checkpoint mi aldın? Ya ben hmm, sinir oldum sana şu anda. Berat demek ki checkpoint almış. Ben de checkpoint alacağım şimdi. Evet.
Abi ne yapıyorsun?
Evet, çok iyi gidiyorsun Niko. Niko çok iyi. Niko buradan oraya zıplanmaz değil mi Niko? Evet, zıplanmaz. Huu! Ha! Allah. Evet, burada checkpoint mi olduk şimdi?
Evet.
Tamam Bero, niye yapamıyorsun? Bu çok basit. Sen bunu nasıl yapamıyorsun Bero? Hop, buradan geleceğim böyle hop. Bero buradan gidemiyorum. Bero buradan gidemiyoruz.
Oh!
Bero gitmiyor. Bütün canikolar sana destek oluyor. Like atıyor. Hadi bakayım. Hoppa da cuppa, hoppa da cuppa. Hadi hoppa da cuppa. Cuppa cuppa cuppa. Hoppa da cuppa. Kafalar düştü. Hoppa da cuppa hoppa. Kafalar kafalar kafalar. Evet evet hadi Niko. Hadi Niko. Evet Niko. Harikasın Niko. Zıpla zıpla zıpla. Allah buradan oraya. Allah. Hoppa. Ay, yaptım, başardım.
Niko, vampir yapayım mı?
Hop. Aha. Berat bana bir şey oldu. Allah.
Vampiriz artık.
Beni hapse attılar Berat. Allah, ödüm patladı. Ben buradan atlayıp. Aa, atladım.
Aa! <laughs>
Berat ne diyordun az önce? <laughs> Evet, Bero'nun düşüşünü izleyeceğiz birazdan. Hoppa. Hoppa, Niko asla düşmez. Niko, Niko asla düşmez. Ama Bero düşecek. Bero düşecek. Allah. Allah, ben düşeceğim şimdi. Merdiven neredesin? Ben niye merd- Me- merdivene çıkamıyorum Berat?
Yani bir şey söyleyemem.
Merdiven mi bozuk, ben mi bozuğum Berat?
Sen bayağı bozuksun.
Hı!
Sen çok bozuksun.
Allah Allah Allah, evet. Merdiven bozuk değilmiş Berat, ben bozukmuşum. Şu merdivenden çıkalım. Çok güzel. Ee, this way diyor. This way. Şöyle diz... Allah, kapanmıyor değil mi Berat bunlar? Berat sen neredesin?
Kapatayım mı? Kapatayım mı?
Ha, kapatırsın, çok kapatırsın. Çok kapatırsın Berat.
Ya bir dakika.
Ha! Ha! Berat neredesin Bero? Bero neredesin Bero? Bero, Bero neredesin? Bero da Bero neredesin? Bero da Bero neredesin? Evet, bir noob izliyorsunuz. Düşecek şimdi noob. Allah'ım düşmedi. Evet, devam. <laughs> Allah, çık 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 çık. Ah. Oo, korkunç bir yer daha.
Ram.
Ben ben burada kalacağım Berat. Allah'ım korkunç bir yer. Bu kadar normal olmaması lazım. Ne diyor?
Hadi gel ağaçlara geçelim.
Eve doğru koş diyor.
Şimdi ışıklar kapanır.
Allah, en sevmediğim şey ya. Ben buradan gidiyorum. Bero ölürse.
Allah bir sesle. Allah! Koş koş koş. Ya sen niye bu kadar seviyorsun beni? Sarılıp duruyorsun.
Ağacın arkasından önüme birden çıktı.
Bir nerede yer nerede yeri bir görebilsek Berat.
En sona doğru koşacağım.
Hadi bakalım Berat, koşuyorum ben.
Niko önüme ağacın arkasından birden çıktı.
Ağlama sesleri. Ağlama sesleri geliyor bana.
Ha.
Allah kaç. Benim burada. Benim burada, hadi oğlum. Hadi Niko. Hadi Niko, başarabilirsin. Hadi Niko. Yer nerede? Aa, buradan zıplarsam kurtulurum. Zıpla. Allah! <laughs>
Oyunu bitireceğiz hadi. Oyun çok kısaymış.
Ben orada kurtulurum diye bıraktım ya. Çık şuradan. Adam nerede? Adamı göremiyorum.
Yürüyorum.
Adam arkamda mı acaba?
Benim şu an arkamda.
Arkamı dönmeye korkuyorum çünkü. Adam yok. Vallahi arkamı dönüp de cesaret edemiyorum. Allah! Arkamdaymış. Arkamda. Tamam Bero. Şimdi taktik yapacağım. Taktik ne biliyor musun?
Hı?
Yakalanmayacağız. Nasıl taktik? Süper değil mi? Evet haklısın. Çok süper. Çok süper taktik. Evet Bero. Koş. Koş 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 koş. Bu taraftan koşmak en iyisi. Bu taraftan koşmak en iyisi Bero. Bero bu taraftan koşmak en iyisi. Bero arkamda Bero. Bero.
Geçtim.
Bero arkamda. Bero. Hay.
Oh, kurtulduk.
Hay. Ödüm patladı. Ödüm patladı, bildiğin ödüm patladı Bero. Allah.
Ödüm şu an.
Ödüm bir şeylerin içine karıştı ama onu söylemeyeceğim. Evet tamam değil mi? Bitti.
Evet.
Evet Canikolar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşmek üzere. Videoyu sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Ve yanda çıkan iki tane video var. Onlardan birini izleyerek eğlencene kaldığın yerden devam edebilirsin. Kendine iyi bak. Sizleri çok seviyoruz.
Ben İras. Ben de sizi seviyorum. Ben Berat. Ben de sizi çok seviyorum.
Hadi hadi tıkla bak. Videoların birine tıkla. Hadi zaman doluyor.